Sadece bir yabancının emriyle başkasına zarar verir miydiniz? Hepiniz tabii ki de böyle bir şey asla yapmam diyebilirsiniz. Peki soruyu şöyle düzeltelim. Ya bu kişi sıradan biri değil de bir otorite figürüyse onu sorgusuzca dinler miydiniz? Bugün sizlere psikoloji tarihinin en çarpıcı deneylerinden birini anlatacağım. Bugün insan doğasının karanlık bir köşesine doğru birlikte bakıyoruz. 1960'ların başında Amerika'da bir psikoloji profesörü olan Stanley Milgram'ın aklını tek bir soru kurcalıyordu. Sıradan insanlar sadece emir aldıkları için başka bir insana zarar verebilir mi? Bu sorunun tohumları yıllar önce İkinci Dünya Savaşı'nın karanlık günlerinde atılmıştı. Nazi subaylarının yargılandığı duruşmalarda neredeyse hepsi aynı cümleyi kuruyordu. Ben sadece emirleri yerine getiriyordum. Milgram bu cümleyi ilk duyduğunda dehşete kapıldı. Çünkü o subayların birçoğu ne cani görünüyordu ne de psikolojik olarak hastaydı. Onlar bizim gibi sıradan insanlardı. Ama emir veren otorite güçlü olunca akıl ve vicdan ikinci plana atılmıştı. Yahudi katliamının en önemli isimlerinden biri, Yahudilerin toplama kamplarına transferinden sorumlu komutan Adolf Eichmann da bu kişilerden biriydi. Savaş sonrasında Amerika'da yaşadıktan sonra bir şekilde firar edip Arjantin'e yerleşmişti. Burada uzun süre sahte bir isimle yaşamıştı. Bir süre sonra Mossad tarafından yakalanan Eichmann'ın Kudüs'te görülen davası tüm dünyadaki manşetleri doldurmuştu. 3 milyondan fazla Yahudinin öldürülmesinden doğrudan sorumlu bulunmuştu. Eichmann'ın milyonlarca Yahudinin toplama kamplarına gönderilmesinde kilit rol oynadığını gördük. Yine de mahkemede sakin bir şekilde oturuyor, görevini soğukkanlılıkla anlatıyor ve hep de aynı savunmayı yapıyordu. Ben yalnızca emirleri uyguladım. Benim bir suçum yok. Eichmann idama mahkum edildi ve 2 yıl sonra idam edildi. Milgram bu davayı inceledikten sonra sürekli zihnini kurcalayan soruya cevap bulmak için işte o an kararını verdi. Bu itaatin sınırlarını laboratuvarda bilimsel olarak test edecekti. Sıradan bir Amerikalı, tıpkı Nazi döneminde yaşayan sıradan bir Alman gibi güçlü bir otoritenin baskısıyla başkasına zarar verebilir miydi?
Bu soruyu yaptığı deneyle aydınlatmayı hedefliyordu. Onun zihninde canlanan sahne şuydu. Bir yabancı, bir otorite figürü olarak katılımcıya talimat veriyor. Katılımcı ise karşısındaki insana acı verilebilecek bir şey yapıyor. Vicdanla otorite arasındaki bu çatışmayı gözler önüne sermek Milgram için sadece bilimsel değil, aynı zamanda ahlaki bir sorumluluktu. Ve böylece Milgram 1961 yılında Yale Üniversitesi'nde tarihin en çarpıcı sosyal psikoloji deneylerinden birini başlattı. Ama o ilk adımı attıran şey bir mahkeme salonunda yankılanan o cümleydi. Ben sadece emirleri yerine getiriyordum. Deneyin arka planında çok önemli bir soru yatıyordu. Lütfen siz de soruyu kendinize göre cevaplamaya çalışın. Ama lütfen dürüst olun. İnsanlar sadece otoriteye itaat ettikleri için başkasına zarar verebilir mi? Hadi gelin gerçek bir örneğe hep beraber bakalım. Hepimizin bildiği, adını pek de iyi anmadığımız isim Adolf Hitler, tarihin en karanlık figürlerinden biri. Fakat o dönemde yaşayan kitlesel katliamların tamamı yalnızca onun elinden çıkmadı. Gaz odalarında insanları öldüren, kamplarda işkence eden, insanlık dışı koşulları yaratan doğrudan Hitler de değildi zaten. Bu emirleri iletenler generallerdi. Ancak fiilen uygulayanlar ise bambaşka bir kesimdi. Bunlar kimdi dersiniz? Sıradan insanlar. Sabah işine giden, akşam evine dönen, çocuklarıyla oyunlar oynayan, eşiyle romantik bir yemek yiyen, yani görünürde normal hayatlar süren sıradan Alman vatandaşları. Onlar otoritenin gölgesinde, gündelik hayatlarının arasında başka insanlara korkunç acılar yaşatabiliyorlardı. Peki gerçekten öyle miydi? Milgram bu soruya bilimsel bir yanıt arama yolculuğunda ilk adımını gazeteye bir ilan vererek başlattı. Katılımcıları buradan bulacaktı. Milgram'ın deneyi öğrenme üzerine olacaktı. Belirlenen katılımcılar deney alanına geldiler. Katılımcılara deneyle ilgili kısa bir bilgilendirme yapıldı. Deneye katılan gerçek gönüllü kişi her zaman öğretmen rolünü oynuyordu. Öğrenci rolündeki kişi ise aslında deney ekibinden bir oyuncuydu. Yani gönüllü değildi. Baştan beri deneyi yapanlarla işbirliği içindeydi. Senaryo şöyle ilerliyordu. Katılımcıya bir öğretmen, bir öğrenci olacak deniyordu. Rol dağılımı sanki kura ile yapılıyormuş gibi gösteriliyordu. Aslında kura hilesiyle gerçek katılımcıya her zaman öğretmen rolü çıkıyordu. Öğrenci rolü ise deneyin parçası olan ve elektrik şokunu gerçekte almayan oyuncuya veriliyordu.
Öğretmenin görevi öğrenci hata yaptığında ona elektrik şoku vermekti. Ama bu şoklar sahteydi. Öğrenci rolündeki oyuncu sadece acı çekiyormuş gibi yapıyordu. Yani buradaki kilit nokta şu. Katılımcı karşısındaki kişinin de kendisi gibi gerçek bir gönüllü olduğunu sanıyordu. Ama aslında o kişi deneyin gizli ekibindendi ve olan biten tamamen planlıydı. Öğretmenin görevi şuydu. Öğrencilere bir kelime ezber testi yapacaktı. Öğrenci her yanlış cevap verdiğinde öğretmen bir düğmeye basacak ve ona elektrik şoku uygulayacaktı. Şöyle bir ayrıntı vereyim. Şok cihazı 15 volttan başlayıp 450 volta kadar çıkıyordu. Ve her yanlış cevapta doz giderek kademeli olarak artıyordu. Şok cihazının etiketlerinde şu ifadeler yazıyordu. Hafif şok, şiddetli şok, ölümcül şok. Deney boyunca öğrenci yani oyuncu aslında elektrik şoku almıyordu. Ancak öğretmen bunu bilmiyordu. Deney sırasında odadan pek de duymak istemeyeceğimiz sesler geliyordu. Bağırışlar, acı çığlıklar, ağlama sesleri, hatta bazı denekler kalbim ağrıyor lütfen durun artık yapmayın diyerek bu acı seviyesini daha da bir üst seviyeye taşıyorlardı. Gerçek katılımcılar bu sesleri duyunca huzursuz olmaya, kaygılanmaya başladılar. Ama deneyi yöneten çok katıydı. Beyaz önlüğüyle sadece şunları söylüyordu. Lütfen devam edin. Deney bunu gerektiriyor. Devam etmeniz çok önemli. Başka bir seçeneğiniz yok. Devam edeceksiniz. Ve tahmin edin ne oldu? %65'i, yani her 3 kişiden ikisi 450 voltluk ölümcül şoku vermeye kadar gitti. Sadece birkaç kişi 300 volt civarında durdu. Ve çoğu görünüşe göre acı çeken bir insana rağmen sadece otorite figürünün sözünü dinlemeyi tercih etmişti. Milgram'ın vardığı sonuç şuydu. Normal bireyler bile güçlü bir otorite altında vicdanlarını maalesef susturabilirler. Bazen düşünüyorum. İnsan ne zaman kendi vicdanının sesini kısmaya başlar? Ne zaman ben böyle biri değilim ama diye başlayan cümlelerle kendini ikna eder. Aslında bu sorunun cevabı hepimiz. Belli ilkelerimiz, değerlerimiz, doğru bildiklerimizle yaşamıyor muyuz? Ama işin içine güçlü bir otorite girince bir üniforma, bir masa, bir ünvan, bazı şeyler değişmeye başlıyor bir anda. Normalde asla yapmam dediğimiz şeyler emirdir diye yapılabilir hale geliyor. Milgram'ın deneyi tam da bunu gösteriyor. Bazen normal bireyler bile güçlü bir otorite altında vicdanlarını maalesef susturabiliyor. Bu çok insani ama bir o kadar da tehlikeli bir şey değil mi? Çünkü orada artık neye inanıyorum değil de benden ne bekleniyor sorusu belirliyor davranışlarımızı.
O yüzden bazen en zor ama en gerekli şey şu oluyor. Sessizlikte bile kendi vicdanının sesini duymaya cesaret etmek. Bu deney sadece bireylerin değil, toplumların nasıl manipüle edilebileceğini gösterdi. Ve tahmin edersiniz ki etik anlamda da büyük tartışmalara yol açtı. Çünkü pek çok katılımcı bu deneyden sonra psikolojik travmalar yaşadı. Şok uyguladıklarını sanmaları suçluluk ve utanç duygusuna yol açmıştı. Bu nedenle günümüzde etik kurallar çok daha sıkı. Artık bu tarz deneyler bireylerin ruhsal sağlığını riske atacak şekilde yapılmıyor. İyi ki de yapılmıyor. Milgram deneyinin ardından hepimiz kendimize şu soruyu sormalıyız. Ben olsaydım ne yapardım? Bu soru elbette ki çok kolay değil. Çünkü çoğumuz düşündüğümüz kadar özgür de değiliz. Çünkü bazen sadece bir beyaz önlük bile vicdanımızın sesini susturmaya yetiyor. Artık 1960'larda yaşamıyoruz. Elektrik şoku deneyi de yok. Peki günümüzde insanlar hala sadece bir otorite figürü söylediği için başkasına zarar vermiyor mu? İşte Milgram deneyinin modern yansımaları neler? Gelin hep birlikte bir göz atalım. Araştırmalar hemşirelerin doktorlardan gelen açıkça yanlış ya da tehlikeli talimatlara bile çoğu zaman uyum sağladığını, sorgulamadan uyguladığını gösteriyor. Örneğin 1970'lerde yapılan gerçek bir yaşam deneyinden bahsedeceğim. Doktor olmayan bir birey hemşireleri arayıp yasaklı bir dozu vermelerini istiyor. Hemşirelerin %95'i ilacı vermek için hazırlıyor. Sadece telefonla gelmiş olsa da doktor figürü yanlış talimatı uygulamasına yetmişti. Yine başka bir deneyde sivil kıyafetli bir adam insanlardan yere oturmalarını ya da başkalarının park edilmiş aracına ceza yazmalarını istedi. Kimse onu ciddiye almadı. Ama aynı adam gitti, bir polis üniforması giydi, geldi. Hemen herkes dediğini yaptı. Hatta bir kişi var, kendi arabasına dahi ceza yazdı. Bu bize şunu gösteriyor. Kıyafet eşittir otorite ve görünüşe aldanma ihtimalimizin yüksek olması. Çok günümüzden bir örnek geliyor şimdi. Hazır mısınız? Modern iş yerlerinde üst düzey bir yöneticinin verdiği zararlı ya da mobbing içeren talimatlara çoğu zaman çalışanlar karşı çıkamıyor. Patron öyle istiyor deniliyor ve sorgulamadan bu yapılıyor. Hatta kimi zaman o kişiyle empati kurmak yerine zarar gören kişiye karşı aman canım onun da suçu varmış deniyor. Hatta sık sık karşımıza çıkan başka bir örnekten daha bahsedeceğim. Bir influencer bir ürünü öneriyor. Bilimsel hiçbir dayanak yok, bir araştırma yok, ürünle ilgili yapılmış bir çalışma yok. Ama binlerce kişi sorgulamadan o ürünü alıyor. Hatta başkasına da öneriyor. Bugünün beyaz önlüğü sadece bir mavi tik ya da milyonlarca takipçiden ibaret demek hiç de yanlış olmaz bence.
Sonuç olarak Milgram'ın 1961'deki deneyi tarihin tozlu sayfalarında değil, hala bizimle. Hastanelerde, okullarda, iş yerlerinde, sosyal medyada otoriteye itaat sorgulamadığımız sürece içimizde büyümeye devam ediyor. Yani belki de asıl soru şudur. Bir gün biri gelip size devam etmelisin, başka bir seçeneğin yok derse siz ne yapardınız? Bunun gerçek cevabı yalnızca sizde saklı. Eğer bu video size bir şey düşündürdüyse lütfen bir beğeni bırakın ve yorumlarda siz ne yapardınız benimle paylaşın. Abone olmayı unutmayın. Çünkü insan psikolojisinin derinliklerine birlikte bakmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.